Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kuzey Yanık kanalına hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekiyoruz Salim?
yirmi dört saat arabadan son çıkan kazanır.
İftarımızı da arabada açacağız arkadaşlar ve Toprak var.
Merhaba.
Toprakçım, sen arabadan son çıkan kazanır videolarımızı izledin mi?
Evet izledim.
Ama sana ne sürprizler hazırladık biliyor musun?
Dedeler gelecek. Biliyorum.
İlk defa toprağı formayla görmüyorum arkadaşlar. <laughs>
To-
Oruçlu oruçlu sana neler yapacağız neler arkadaşlar.
Toprak bunlar seni çıkarmak için elinden geleni yapacak.
Evet.
Benim
Sen
Hazır ol.
de planlarım var.
de bizi çıkma, çıkarmak için.
Kids bak şöyle söyleyeyim, utanmak yok. Onları arabadan atabilirsin yani o derece.
Evet, ayaklarından tutup fırlatabilirsin.
Arabadan airbag'i açarım. Arkadaşlar bu arada sürücü koltuğunda ilk defa ben oturacağım.
İyi bek. <laughs> Hayır Ali, ben
Yanımda
Evet
o zaman çekmem.
oturacak.
bugün yirmi üç Nisan. Evet bu arada da arkadaşlar saati gösteriyorum. İftar arabada açılacak. İftara az kaldı. Hadi gidin arabada başlayın ve sabaha kadar durun. İftarı da arabada yapın, sahura da kalın. Ödülü söylüyorum. Ödülü söylüyorum. bin T L.
Yeah!
Oo!
Bayrama da az kaldı ki o bin T L'yi bayram harçlığı yaparız.
Annem bayramlık alacak arkadaşlar.
Evet, bayrama, bayramlık alacağım.
<laughs> Bayram aldı.
<laughs> Arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Hadi hep birlikte arabaya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar. Kas çalışıyoruz.
Arkadaşlar ben şuraya odaklayayım.
Hadi Toprakçım hadi.
Annem Hatay usulü dürüm yaptı bize.
Evet, Hatay usulü dürüm yaptım.
Evde hazırladı.
Evet, kendi ellerimle hazırladım.
Görüyorsunuz bak, evden götürüyor ben.
Toprak nasıl gözüküyor? Şu köpeklerimiz.
Lan annem kendi markasını açmış.
Hatay sandık için.
<laughs> Sizin canınız bunu istediği için.
Aynen onu yaptın aynen.
Yoksa ben evde yani size börekler de açardım, neler yapardım.
Börekler açardın.
Müthiş bir, müthiş bir.
Ne oluyor lan?
Salim kapı açsana.
Dede, dede, dede.
Sürücü koltuğuna ben oturacağım, sizi yolculuğa çıkaracağım.
Hayır.
İlk kim oturursa.
İnşallah ölmeyiz.
Sen bitti. Araba nerede?
Anahtar bende. Sen otururken kilitlerim.
Araba nerede? Hayır, kitle bana ne?
Kitlerim.
Yan koltuktan zıplarım oraya.
Oturamazsın. İlk, hayır.
Bak.
Anneler orada oturur.
Hayır anneler yan koltukta oturacak.
Senin arabanda olsaydık sen otururdun.
Sen oturdun kendi arabanın ön
Hayır. Hayır.
Çok konuşma.
koltuğunda.
Salim hayır.
Araba araba.
İnşallah bayırdan atlamayız ha.
Koş, kitlerim. Kitlerim, açamazsın ki.
Nerede araba nerede?
Kitlerim, açamazsın. Açamazsın. Salim yapma öyle. Yapma öyle.
Arabamız çıkıyor.
Salim. Kitlerim Salim.
Aa benim araba da orada arkadaşlar, bakın çok tatlı.
Boşuna uğraşma. Al kitle.
Geliyor dedemiz.
Kitliyorum. Kitle, kitle.
Arkadaşlar araba açılınca açıyor. Araba.
Açamazsın, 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 açamazsın.
Aç, açacağım ben, geçmem oraya. Açacaksın. Anne aç.
Yürü git anneler, anne.
Aç.
Salim çekil, Salim çekil. Bak komşular bize bakıyor. Salim çekil, Salim hayır.
Sen ne izliyorsun? Arkadaşlar. Oh! Çekilin lan.
Lan anne oturmuyorum arabaya, al şunu. Vallahi billahi oturmuyorum, al.
<sighs> Oturma.
Al oturma. Ya gideceğim ya çıkarım.
Oturma.
Sen bilirsin.
Oturma.
Tamam arkadaşlar ben videoda yokum. İn bak ben oturayım ilk defa.
Oturma. <laughs> Hayır.
Hadi çıkın.
Zaten bir yere gitmeyeceğiz ki.
Tamam oturacağım sadece.
Oturacağız. Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi lütfen.
Hayır. Hayır.
Hadi. Anne hadi.
İyi hadi gel otur.
Ha, biliyordum zaten bunu.
Isınmaya mı geldik? Sağ. Hay.
Ne tamam iyi. Hoş geldin Toprak. Sefalar getirdin videomuza.
Toprak. üç saat sonra psikoloğa gideceksin ya da yirmi dört saat sonra.
Ne oluyor?
Lan!
O ne?
Şarkı.
Zil sesi.
Ya.
Saat kaç? Acıktım ben.
Saat kaç çocuklar? Ezanı duymayız.
Dokuz, on.
dokuz dakika var.
Arkadaşlar acayip acıktım ya. Yemekleri çıkarsan yavaştan.
Harbi.
Size şöyle bak. <laughs> Şöyle fişte vardı da. Davul, davulcu amca, amca, davulcu amca.
Bize gitar aldın.
Al zurna.
Canım canım
Toprak.
<laughs> Doğru.
canım. Vallahi.
Al zurna Salim.
Kılıç geldi kılıç.
Turşu isteyen bunlara da kendim ektim.
Ben vallahi billahi getir ha.
O değil de size kötü bir haberim var. İçeceğimiz var da bardağımız yok.
Merhaba Ali Bey.
Su getirdim.
Ali Bey nasılsınız?
Bekle dur anne. Ali Bey'le mi görüşüyorum?
<laughs>
Evet. Ee, aşağı otoparka otuz sekizinci daireye dört tane bardak alabilir miyiz?
Dört tane cam bardak olsun.
Ali lütfen.
Hakkımızı is.
Ha biz de ne yaparız? Suyun içine, petlerin içine dökeriz.
Evet.
Ana.
Evet.
Ya zeka işte bu zeka.
San Marino. Hemen iftardan önce ben size bir şey diyeceğim.
Bağırmayın.
Ha bu böyle
Biz otoparktaydık.
Lan yemin ederim ışık açıldı. Yemin ederim.
Dede.
Sen de.
Geliyor.
Tamam hatırladım.
Dede. Ay ışık açılmış.
Lan öyle mi? Sen kimsin dedi. Arabayı çalıştırıyorum.
Hayır yapma.
Gidiyoruz lan.
Yapma. Hayır yapma.
Gidiyoruz lan. Tamam.
Dedeyi sinirlendirme. Dede. Hayır. Hayır kapat.
Dedemi sinirlendirmeyin dedemi.
Dede ezeceğiz. <laughs> Dede.
Dedem!
Dede.
Aa bir tane daha açıldı.
Oğlum.
Sağ aşağı.
Lan telefonumun flaşından polis ışığı geldi yemin ederim. Kırmızı mı?
Aynen abi biz de
Bak harbi yemin ederim.
Ambulans geldi ambulans.
Bak vallahi billahi. Bak yemin inanmıyorsunuz bak. Şuradan ışık geldi, bir şey yansıdı kırmızı mavi.
Ben de trafik polisi.
Oğlum ben tırsmaya başladım.
Bak ciddiyim, şaka bak. Hadi camları aç.
Anne Salmem kapıları kilitlesene. Yapma. Yapma. Topi.
Bağır.
Salim kapat, ben korktum.
Poppy ne oluyor? Oğlum bildirim geliyor lan, ne oluyor?
Salim kapat.
Topirak.
Havaalanı.
Orayı aç, orayı kapa.
Niye? Bana mı saldırsın gelin?
Aha buranın ışığı da yandı.
Kapat kapat.
Oğlum ne oluyor lan?
Vaha! Işık geldi.
Daha yeni su damlası sesi geldi.
Ezanı duyuyor.
Evet su geldi bana da.
Biri tuvaletine yap.
Abi bence dışarı çık, ezanı duyuyoruz.
Yemin ederim gölge gördüm şurada.
Anne kapat şu camları.
Oğlum da biri bizimle dalga mı geçiyor?
Kapatamıyorum lan, ellerimi biri kontrol ediyor.
Açıyor. Anne.
Biri bizimle dalga geçiyor.
Anne.
Babam olabilir.
Anne sunroof'u açsana.
Ulan! Abi ses geldi, vallahi ses geldi.
Yemin ederim geldi.
Ses geliyor.
Yeter artık.
Araba sesi geldi.
Kapat. Arkadaşlar kaydı kapatıyoruz iftardan sonra, yoksa çarpılacağız. Arkadaşlar yemin ederim şuradan araba sesi geliyor ama ışık yok, hiçbir şey yok. Bir de sonundayız zaten otoparkın.
Lan.
Yemin ederim bak birini getirmedik, biri yapmıyor, yemin ederim. Arkadaşlar korkudan pırtlatabilirim biraz. Yemin ederim. Bildirim mi? Arkadaşlar dürümü de açtım böyle ha. Bildirim geliyor benim.
Ses
Lan abi vallahi bak
Va oğlum
geliyor, ses geliyor.
ses geliyor.
vantilatör sesi gel. Topi camı kapatsana.
Vantilatör.
Lan kim, F bir pilotu mu geldi? Kim atıyor lan, mesaj atmayın.
Bu ne ya? Size geliyor.
Topi kapat camı, kapat.
Sevgililerinden geliyordur.
Oha kırmızı ışık var. Kırmızı ışık var.
Oğlum o bizim arabanın oğlum.
Lan Squid Game ne oluyor? Kırmızı ışık. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Gelin. İzleme.
Sularınızı açın.
Bu ne lan?
Hurma getirdik mi?
Hayır.
Suyla da açılıyor ya.
Şu taraftan ses geliyor.
Baba atıyorum bak izle.
Şu taraftan geliyor ses.
Çöpünü atıyorum dışarı. Bak arabanın altına attım.
yirmi bir geçiyor.
Dur sessiz. Ne oluyor oğlum garajda?
Abi ben bırakıyorum gidiyorum. Aha okundu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi dua edin.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bizim orucumuzu kabul eyle ya.
Amin.
Bismillah.
Amin. Açamadım ki şunu.
Ölüyordum lan.
Ali Bey bize bardak getirmiyorsa biz de böyle yaparız. Evet.
Bu ne lan?
Hmm.
Biber sevmeyen adam adam mıdır lo?
Sıkmayı denesene.
Biber verebilirim.
Çok acıkmışım harbiden.
Bulursan söyle, küçücük bir şey. Aa, o ne? Benim yaşım yazıyor orada. <laughs>
Lan yetmiş beş.
Ve başka
Yalan söyle.
<laughs>
Şükürler olsun doyduk ama daha dolu erzağımız var çocuklar.
O bu değil de ben çok kötü uykum geldi.
Benim gaz sıkışması yaşıyorum şu an.
Çıkar oğlum, gazını tutma.
Arkadaşlar ben yapmıyorum, izleyin.
Oh my god.
O ses ne lan?
Toprak başlayalım mı?
Başlayalım.
Biz çok bekledik. Hadi o zaman başlayalım.
Ne oluyor lan?
<laughs> Şey gibi oldu. <laughs>
Bunu çekilmiyor oğlum bu. Bu böyle.
Ha pardon. Arkadaş havalı giriş yapacaktım olmadı.
<laughs> Biz çok bekledik. Başlayalım.
Nefesinizi tutun. Sizi çok havalı bir yere... İlk önce...
Sakın, sakın deodorant
Ne yapayım?
Hayır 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 kardeşim.
getirdim deme.
Ne deodorant? İlk önce biliyorsun ya.
Astımım var benim.
Toprak ben sen.
Ha.
Palyaço olacağız bugün.
Hayır balon mu?
Evet.
Kürdan al.
Anne, anne babam dedi ki, babam ararım ver telefonumu ya.
Babam verdim.
Babam dedi ki, anne.
Az şir! Toprak!
<laughs> Salim abi, Salim abi.
Oh!
Babam nerede? Hayır, hayır, hayır. Salim abi arkadayım.
Hayır.
Bu ne?
Ver lan şunu.
Al.
Anne yaparsınız.
Abi ver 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 ben alırım ver.
Yaparsanız size konuşmam. Yemin ederim konuşmam.
Dur bana yapma, bekleyin. Bekleyin üçümüz de.
Yemin ederim konuşmam. Topi. Topi senin bir de arkadaşın olmam.
Oğlum ben su balonu almışım yanlışlıkla.
Topi.
Hazır. Dur iyice ben şişireceğim.
Bir daha arkadaş olmam vallahi.
Lan su balonu bu, yemin ederim.
Topi. Topi yapma Topi. Topi Allah rızası için. <laughs> Anne o ne?
Anne o ne lan? Dur dur Kuzey patlat.
Balon!
Çıkıyor musun çıkmıyor musun? Diye sor.
Anne yaparsan konuşmam yemin ederim.
Sor. Çıkacaksın ya da. Çıkıp babamın yanına gideceksin. Anne patlatırım bak. Kuzey çıkıyor musun yoksa?
Hazır!
Dur daha değil. Dur.
Çıkıyor musun?
Söyle yoksa patlatacağız. Çıkmazsa.
Aha, korkmuyorum baby.
Abi bana da kürdan verin.
Al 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 al. Oğlum o patlamaz patlamaz, şişir seni.
Aha, korkmuyorum. Beyler korkmuyorum. Anne altı patladı. İsini saymalı bilmem.
Daha var al.
Yeter lan, nefesim gitti be.
Nefesin oldu. Tabii bunun bedeli ağır oldu gayet. Sonra ne oluyor lan?
Yapma abi.
Mayıştım yemekten sonra. Boğazımdan geldi.
O nasıl bir boğazım var senin? Gort diye.
Ben hala açım.
Niye?
Baba. İzle bu videoyu. Sen bana ara gaz verdin, ben de sana ara gaz verdim.
Sakın.
Ne?
Ne oluyor lan?
Aha.
Aha geldi. Vallahi geldi.
Oğlum ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Araba bir şey oldu.
Aha.
Arabaya bir şey oldu bu.
Araba bir şey oldu.
Arabaya bir şey olmadı bu arada. Ha.
Ara gaz.
Frene bas.
Frene nasıl bak? S S mi at? Dur bir son bir kere. Lan Mauro Toprak. Kim?
Sirac, Sirac'ı kandıracağım.
Hayır.
Sus, sus, sus bir, sus bir, sus,
Hayır anne çocuk anlam.
Niye çok mu güzel erkek?
sus bir, sus.
Alak alak alak. Çok hızlı konuş.
Alo.
Alo.
Allah.
<laughs>
Ver ver anne.
Sus ya, sus bir.
Lan bir sakin ol lan.
Sus bir.
Lan?
Bak bismillahirrahmanirrahim. Kan şifren niye o kadar zor?
Sıraç çok hızlı konuşuyor.
Aynen lan niye so-
Sıraç çok hızlı konuşuyor. Şimdi ben onunla çok hızlı şekilde anlaşılmadı <laughs> şekilde konuşacağım. Tepkisini öğreneceğiz.
Sıraçlar hep söyleyin.
Tamam dur. Gülme.
Selam ben geldim.
Sen ben saçına sonra işini.
Benim adım Sıraç Duran Nasıl, on yaşındayım.
Ne?
İddialıyım. Sıraç Duran Nasıl değilim birader.
Açmıyor. Kapattı.
Aradığınız kişi şu anda meşgul.
Ya anne versene şu telefonu.
Engelledi lan seni. Tamam verme, telefonları topladık.
Hayır, telefonları da aldık.
Ebam hep geliyor.
Gırr pow.
Sabahtan beri sönmüyor orası. Siz fark etmediniz ama.
Evet.
Siz var ya dede diye diye dedeyi çağırdınız.
Sönmüyor ateş.
Dedem dedem kuşum dedem.
Dede bir gün geldi.
Dede yapma dedi.
Anne beni anlayan yok. Omzumda yüklerim çok.
Buradayım oğlum, niye oradan bağırıyorsun?
Dök.
Toprak, sana bir şey anlatacağım ama korkmayacaksın.
Korkma kardeşim.
Tamam.
Tamam mı? Bana dedi ki kızım dedi niye ağlıyorsun? Ben de dedim ki o şey o dede dedim eşimle kavga ettim.
Brawl Stars'ta kupa kaybetti.
Sen dedi halüsinasyona inanıyor musun?
<laughs> Halikarnasyon.
Ben de dedim ki hayır.
Halikarnasyon kim lan? Yeni sanatçı.
Benim ensemde çukur var, bir ellesene.
Daha yüz bire girdi.
Bak tam şurada parmağın içine girecek, bak gel. <laughs> Arkadaşlar bu benim şakamdı. <laughs> Ah.
Oh my god, domates çorbası.
Lan Groot! Anne Groot!
Kimin astımı var beyler?
Groot. Yapma. Salim yapma.
Anne! Anne şunu al anne!
Salim bak nefesim
Anne bunu al anne!
Çıkıyor musun?
gidiyor.
Anne onu al!
Çıkıyor musun?
Al bana, bana da ver, bana
Sakın çıkmıyorum.
Atmosferi.
da ver abi.
Al.
Çıkıyorum.
Bana ver!
Al.
Ver ver.
Çıkıyorum.
Al.
Ver!
Astımım var bak.
Çık çık.
Hayır. Hayır.
Üç, iki, bir.
Zor. <laughs> Abi yok.
İçinde, içinde yok lan.
Allah işte. Allah işte.
Lan nasıl?
Allah işte. Aa Groot hoş. Nasılsın? İyi misin?
Bir tane daha vardı.
O da çalışmıyor. Hepsini mi bitirdim?
Abi.
Bari insan
Ama
E başka.
getirince.
içi dışı tamamen noob dolu. Hangisini saymalı bilmem.
Hani Groot nerede, neye çalışmıyor?
Ver anne.
Ha tamam.
What color is this?
Groot.
Anne orada.
Lan bu dedenin ruhu olmasın.
Uy.
Dede geldi mi?
Ben dedeyim diyor beyler, ne oluyor? Açalım
Arkadaşlar.
I am dede.
her yeri altı.
Dur.
Groot.
Belli dur.
Lan bağırma lan.
Groot. Dede buradaysa üç saniye boyunca bir şey söyle. Söyle üç, iki, bir. üç.
Aralı.
Hiçbir şey.
Bu arada ben basmadım.
Aynen kanka, Flash T V'den mi geldin lan sen?
Aa, yemin et. Vallahi bak.
Atın lan şunu.
Basmadan önce geldi.
Böyle bir oyunculuk olamaz.
Sen ciddi
Ses
Oy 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 nasıl
olamazsın.
çıkarmıyor.
oynuyor maşallah. Hadi herkes alkış tutsun hadi.
Nay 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 nay.
Para var mı? Para atalım ya.
Groot da Groot oynarmış. Groot da Groot oynarmış.
Harbi lan. <laughs> Oğlum nasıl yapıyor?
Groot da Groot oynarmış da oynarmış da oynarmış.
Marvel Groot'un karakteri silecek.
Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman nay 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 kaldıramadın kolları. Alo? Alo? Alo?
Efendim?
Sen niye ses vermiyorsun?
Ulan kız sesi geldi. Kız sesi gelmedi mi? Yemin ederim senden önce babamdan önce kız sesi geldi.
Açamadım bir anda.
Hayır bir dakika, telefonun çal.
Gelmedi mi? Oğlum geldi lan.
Yine geliyor.
O ses ne?
Ne sesi ya?
Babam bizi arabadan son çıkan kazanı yolladı numaradan.
Ali neredesin sen kocacığım, evdesin değil mi?
Evdeyim. Fenerbahçe'nin maçını bekliyorum. Televizyon bile açık değil.
Kimle izliyorsun lan?
Ne sesi?
Baba kız sesi geliyor.
Bak kız sesi diyor senin oğlun.
Yemin ederim kız. İki kere geldi bak.
Ama
Kocacığım kamera açık, sana bir şey sorabilir miyim?
sor bakalım.
Flörtleşiyor.
Bir, bir sus ya. Aklına Meral deyince ne geliyor?
Fenerbahçe.
Aşk geliyor.
Aa, başka ne geliyor?
Au.
Kocacığım
Ya Meral ne yapıyorsun ya?
bir, bir şey daha, aşk geliyor dedim. Başka ne geliyor Meral deyince?
Aşk geliyor işte, başka hiçbir şey gelmiyor.
Bir de güzel bir söz söyle de kapatayım suratına senin hadi.
Bir de tombik komik.
Suratıma kapat sen.
<laughs> Evet.
Görüşürüz Meral.
Oha lan.
Hayır tamam kocacığım, kapatmayacağım. Güzel bir söz söyle. Aa! Pışık.
Ay ya, ay ya. Ama değil mi?
Bak suratı böyle kapanır yazmış.
Bu da kapak olmuş.
Hadi.
Hemen gidiyor. Gel göstereyim inanmayanlar için.
Flash niye geliyor lan? Benim çıkmam lazım.
Niye?
Ama arabada kalacağım.
Niye?
Telefonu verin bana.
Niye?
Sıracı arayacağım. Çocuk merak eder.
Nerede oldu? Sıracadaki annemin selamı yap. <laughs>
Tamam çık hadi.
Ver.
Çıktı, ayağını bastı.
Hayır.
Çıktım
O,
Hayır ineceksin,
bastım.
o yine aynen o kapıyı kapatacaksın.
çıkacaksın.
Kilitleyecek anne, ben biliyorum ya. Hayır tamam in de ayağını bas falan. Şşş, ayağını.
Ya telefonumu almaya çalışıyorum.
Arkadaşlar benim de karıcığım mesaj atmış. Kuzey'in telefonunu alıp kaçıyorum. Hanımcı bir birey.
Ne düştü?
Hatay usulü.
Salim abi de gitti. Bu telefonu kaçırıyor.
Aa. Sen de insene, ne yapıyorsun ya? İn sen de.
Ver.
Toprağın telefonunu alacağım.
Al al.
Abi abi.
Al.
Sen
Hayır benim. Ay birini arıyorsun.
Abi buraya gel.
hepsini satacağım.
Benim telefonumu alamazsın.
Birini arayacağım dur. Ver işte.
Hii.
Kim?
Sevgiline.
Sevgilim yok ki.
<laughs> Biliyorum. Var.
Yok ki.
Notlaşıyorsun her gün Insta'dan.
Aa!
Ne zaman?
Toprak sevgili
Her gün oğlum görüyorum.
Ne zaman?
mi var?
Bak Allah çarpsın yok. Allah çarpsın.
Çocuk yemin ediyor.
Al kardeşim. Hop al. Tamam.
Almak istiyorsan <laughs> diyormuşum. Sen de in Kuzey.
Benimkini de ver.
Kuzey in. İn. İn çık. Hey, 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 hey.
Gel Toprak öne gel.
E nasıl geldi?
Gel teyzeciğim gel atla.
Ayakkabımı çıkartayım mı?
Gel gel.
Sen kimsin lan beni yakalayacaksın?
Salim git şuradan. Ya Allah Allah. Kapatsana çocuğum.
Kuzey üstüme bagajdan kapatsana, içeri gidelim. Tamam.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Sıraçla mı konuşuyorsun?
Arkadaşlar.
Hadi benim en sevdiğim yazar kim?
Bilmiyorum. Ben çikolata istiyorum.
Şimdi okumak istiyorum. Çikolata var mıydı?
Var kardeşim benim.
Nerede?
Burada.
Verir misin?
Şunu, şunu bir göstersene.
Al.
<laughs> Al göster.
Salim.
Abla beş lira abla.
Git şuradan. Yapma, yapma bak yapma.
Camı kapat, camı sileyim o zaman.
Yapma. Yapma. Babana diyeceğim seni. Seni diyeceğim babana.
Çeksene camı.
Seni diyeceğim. Seni diyeceğim babana. Şuna bak Ali izle. Ne yaptın sen? Yap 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 yap. Baban seni izleyecek. Evet evet izleyecek. Aferin sana. Aferin. Şunun tipe bak ya. Aa! Aa, biz çıkalım diye cam siliyor. Ya çık git hadi ya. Biz oturuyoruz. Aa şuna bakın. Aa, aa. <laughs> Evde de keşke böyle temiz olsan. Bugün camları sildim değil mi? Şuna bak. Ay Ali.
Ali, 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 Ali. Burada da arkadaşlar kameramız. <laughs> Ali, Ali gör bunları. Sil iyice kurula. Ay hareketlere bak, kirli. Temizliyormuş. Aha ışık yandı. Şuna bak ya. Öbür tarafı da sil. Kuzey nerede?
Kuzey gitti Sirac'ın yanına.
Gitti mi?
Kıracağım camı.
Kır.
Benim çok güzel bir planım var.
Bu gülüşlerim meşhurdur benim. <laughs>
Benim de Ronaldo bakışım meşhurdur.
Bana da versenize ya bir şeyler.
Anneciğim ne istiyorsun yavrum?
Al abi. Ne vereyim abime?
Oy.
Al çilekli süt annem. Toprak maç
Saate bak.
Biliyorum.
başlamış, Fenerbahçe maçı.
Toprak bak gel çık. Gidelim Fener maçını izleyelim. Bizi izleyince kaybediyor. Gel beni dinle.
Ben izleyeyim mi?
Sen izleme, sen gel.
Fener yenecek, göreceksiniz. Kupayı biz alacağız, göreceksiniz.
Yoksa vallahi psikolojim bozulur.
Aslanlar sizler ağlayacaksınız. Ama biz sizleri yeneceğiz.
Toprak.
Ben bir Fenerbahçeliyim ve maçı izlemiyorum. Toprak öyle çikolata yiyor. Onlar ne yapıyor?
Yürüyen şortlar geldi arkadaşlar. <laughs> Biri yürüyen TikTok, biri yürüyen shorts.
Yapma ya, ölüyorum.
Telefonumla bütün arkadaşlarını arayacağım.
Ne yap?
Mutfağı sileceğim. Hı, dolu işler ya. Alo. Ha? Dur dur hoparlöre vereyim seni. Efendim kocacığım, aşk mı ilan edeceksin bana?
Aşkım acil yukarı gelsene ya.
Niye?
Gel gel çabuk.
Ne oldu?
Önemli.
Ne oldu ya?
Gel çok önemli.
Ne, ne oldu bir söylesene.
Gel işte.
Neden bir söyle.
Gel ya.
Allah Allah, neden neden?
Ya gelsene sen. Allah Allah.
Kocan çağırıyor.
Ne diyorsun ya, bir söyle, ne oldu, bir şey mi oldu?
Gel acil yukarı gel ya.
Adama bir şey olmuştur hala şey bir anne.
Tamam geliyorum hadi.
Hı, hadi.
Çekil be.
Sen
<laughs> Yes.
nasıl kandı ama?
Nasıl?
Toprak babamla mesajlaştı sabahtan beri.
Nasıl?
Muz diyorlar bunlar.
Nasıl?
Toprak. Çık çık çık. Toprak. Çık çık.
Ali abi ben sana mesaj atınca Meral ablaya acil bir şey diye çağırır mısın? Tamam. Şimdi abi. İnanmıyorum. Ali sen bittin. Ali
Ha.
Ha.
sen Toprak'la oyun mu yaptınız bana?
<laughs>
Ali bunu unutma. Ali sana sadece şunu diyorum. Bir dahaki arabadan son çıkan kazanır da sen de olacaksın ve
Ben anladım var ya.
İndin mi?
seni çıldırtacağım. Evet indim.
İndin mi lan?
İndim indim senin yüzünden. Ya inanmıyorum
Oo.
İyi olmuş hadi.
ya.
İnan ama bak öbür arabadan son çıkan kazanır da hazır ol. Arabana neler yapacağım neler.
Baba annemin bile yüzüne kapatsana.
Tamam hadi maç izliyorum.
Kapat baba yüzünü.
İnşallah Fener yener de siz elenirsiniz.
Güzelenmeyi.
İnşallah Fenerbahçe sen çok yaşa canım kurban olsun <laughs> sana.
Baba annemin yüzüne kapa.
Saman T R.
Oh içimin yağları eridi dedim ya kocam öyle.
Konuşuyoruz ilk defa.
Toprakcığım bin T L kazandın. Seni tebrik ederim gerçekten. Senden hiç beklemediğim bir performanstı. Sen tuttun, beni çıkarttın.
Toprak.
Bu planı yaptın, helal olsun sana diyorum. Gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Bir
Toprakçığım bin T L'ni ne yapacaksın?
Bilmem.
<laughs> Güle güle kullan diyelim sana.
bilmem yapsak mı?
Güle güle harca.
Bilmem.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik.
Sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve
Unutmayın, unutmayın.
Unutmayın.
bildirimleri açmayı.
Unutmayın.
Unutmayın iki milyon oluyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın.